Soner Yalçın'ın köşe yazısı. Başlık, CHP ergenlikten çıkmalı. CHP yönetimi epeydir tek düzelikten kurtulamıyor. Donanımlı kadroları yok. Nitelikli insan sorunları var. Partide laf sokmayı siyaset yapma sanan ergen yöneticileri oldukça fazla sayıda. Pek değer verdikleri Namık Tan'ın, "Mavi vatan masaldır" sözünü kavradıklarını düşünmüyorum. FETÖ gerçeğini analiz edebilmiş değiller çünkü. FETÖ kumpasıyla deniz kuvvetlerinden 36 amiral ve 400'e yakın subayın hapse neden atıldıklarını tam anlamıyla değerlendirebilmiş değiller. Denizciler niye hedef yapıldı? Hepsinin mavi vatan savunucusu olması tesadüf olabilir mi? Bakınız, NATO kuruluşunda Türk Deniz Kuvvetleri'ni Karadeniz'e hapsetti. Ege ve Akdeniz'i deyim yerindeyse yasakladı. Buraları Yunanistan hakimiyetine verdi. Soğuk Savaş bitince Türk Genelkurmay'ındaki subaylar NATO konseptini sorgulamaya başladı. Mesela, tarih, 14 Haziran 2006. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Güvenliği, konulu sempozyum düzenledi. Dediler ki, sadece Karadeniz değil, Ege ve Akdeniz'deki deniz yetki alanlarımızı kapsayan mavi vatana sahip çıkmalıyız. 21. Yüzyılda deniz ve okyanuslar el değiştirecek, biz de stratejimizi buna göre yapmalıyız. Amerikan deniz hakimiyeti bitiyor. ABD ve AB aleyhine gelişen Rusya ve Çin deniz jeopolitiğinden yararlanmalıyız. Çin'in deniz İpek yolunda Türk limanları olmalıdır. Vesaire. Keza, o yıllar, Yes be Anam, referandum kampanyalarını unuttunuz mu? AKP FETÖ Liboş Solcu İşbirliği Kıbrıs'ı Annan planına teslim etmek istedi. AB ilerleme raporu, katılımın önündeki tek engelin KKTC olduğunu belirtti. Raporunda, Türk donanması Doğu Akdeniz'de Rumlara engel oluyor, diye açık açık yazdı. 2009, sayfa 32. TESEV raporlarında Türk denizcilerin nasıl hedef alındığını aklınızdan hiç çıkarmayın lütfen. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bile kumpas davalarına arka çıktığını hatırlatırım. Mavi Vatan, diyenlerin karşısında SEVR seviciler vardı. Doğu Akdeniz'i kaybetmeye Denktaş gibi siviller ile denizci askerler karşı çıktı. Sadece Kıbrıs değil. Denizciler 2005'te Akdeniz Kalkanı Harekatı başlatmak istedi. Engellere rağmen Akdeniz'de tatbikat yaptı. Hindistan'a gidip, Gambot, donanma diplomasisi, başlattı. Kürdistan'ın Akdeniz'e açılma projesi olan İsrail Barzani ortak tatbikatına karşı çıktı. Türk denizciler Afrika'ya yöneldi. Milgem'den Genesis'e kadar milli deniz projelerini hayata geçirdi. Karşılığını aldılar. Neredeyse tüm kurmay kadro hapse atıldı, tasfiye edildi.
ABD Türk denizcilerin Kardak direnişini unutmamıştı. Yenisine izin vermeyecekti. CHP bugün safını seçmeli, ya, Mavi Vatan için canını veren Soner Polat, Cem Aziz Çakmak, Murat Özenalp, Ali Tatar gibi kahraman denizcilerden ya da, Washington memurlarından yana olacak. İkisi bir arada olmaz, bu siyaset bilmemektir. Ne yani? Karadeniz, Akdeniz, Ege deniz alan diplerinin sömürüsüne karşı çıkmak, masal mı? Hakkımızı niye çaldıralım? Yunanistan lehine 58.715 kilometre kare ve Güney Kıbrıs lehine 33.075 kilometre kare alan Türkiye'den gasp edildi. Yaptıkları deniz dibi madencilik hırsızlığına göz mü yumalım? Atatürk'ün, ordular ilk hedefiniz Akdeniz, sözünü bile tam anladığını sanmıyorum CHP yönetiminin. Mavi Vatan masal, öyle mi? Kimin ağzı bu, FETÖ döneminden aşinayız biz bu çıkışlara. Profesör Yalçın Küçük hocamın bir sözünü hatırladım. Tel Aviv, İsrail'den daha çok Türkiye'de güçlüdür. Örnekler verirdi. Türkiye'nin Washington elçilerini İsrail belirler. CHP yönetimi ergenlikten çıkıp kendine gelebilecek mi? Yoksa, TESEVci Kılıçdaroğlu çizgisini mi sürdürecek? Bu yazı Soner Yalçın'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.